Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Finansal piyasalara bakacağız ve yeni haberlere bakacağız sizlerle birlikte. Dolar T L ile başlıyoruz. Dolar T L'nin ateşi sönmüyor. yedi kırk sekiz ellilerdeyiz. Piyasa en yüksek olarak yedi kırk dokuzları test etti bugün gün içerisinde. Ve adım adım dediğimiz gibi yedi elli seviyesini test etmiş oldu. yedi elli seviyesinden bir satış gelecek mi? Şu an görüntüde dört saatlik grafikte yedi elliden bir e, satış gelmiş gibi bir pozisyon var. Peki yarın bu durum sürecek mi? Yatırım tavsiyesi olmadan neler konuşulması gerekli dolar T L ile ilgili? Yani şu anda beklentim maksimum yedi kırk yedilere kadar bir geri çekilme bekliyoruz dolar T L kurunda. Yani kısa vadede yedi kırk yediler, yedi kırk altılar destek olarak çalışacaktır diye tahmin ediyorum. yedi kırk altılardan parite tekrardan yönünü yukarıya doğru, eğer büyük bir haber olmazsa, tekrar bir e, siyasi baskı ya da merkez tarafından baskı yaşanmazsa dolar T L kurunda, lafı uzatmanın hiç mantığı yok. yedi kırk altıdan tekrardan destek bulup yönümüzün yukarı olacağı net ve aşikar. Peki yedi elliyi kırdıktan sonra ilk etapta yedi elli iki, daha sonrasında yedi elli beş seviyeleri var. Unutmayın ki yedi elli sekizlerde satış baskısı bekleniyor. Evet, şu an kısa ve orta vadede yükselişten bahsediyor olabiliriz ama yedi elli sekizlere geldiğimizde o zaman artık satış baskısının günden güne, saatten saate iyice arttığını göreceğiz. Yani bildiğiniz gibi altı seksen altılarda da bu durum oldu. Geçmişe bakmakta fayda var. Yani her seviyeyi birer direnç noktası olarak kabul etmeniz gerekli. altı seksen beş altı seksen altılarda bildiğiniz gibi Merkez Bankası ve bazı otoriteler dolar T L paritesinin fazlasıyla aşağıda tutulmasını isteniyordu bu seviyelerde. Yani altı seksen altının aşağısında, aşağıda derken onu kastediyorum. Ve bunu uzunca bir süre koruyabildiler. Yaklaşık bir kırk elli gün aralığında ki fazlasıyla uzun bir süreydi. Hatta sizden gelen yorumlar, Sami Bey madem öyle, hani bu mümkün, gerçekten güzel bir soru öncelikle. Madem bu mümkündü dolar T L'yi bu şekilde altı seksen beşe sabitlemek, neden bunu daha önce yapmadılar diye soru sordunuz. Bu zaten mümkün değildi. Fazlasıyla zorlanılarak yapılmış bir şeydi e, merkez tarafına. Sonuç olarak da yabancılar çıkmaya devam etti borsadan ve yabancılar parasını neye çevirip çıkıyordu ülkeden? Tebrik ediyorum size. Evet, dolar. Önce paralarını dolara çeviriyorlardı. Sonrasında da dolarla yurt dışına paralarını götürüyorlardı. Bu patladıktan sonra altı doksan yediler ve yedi seviyeleri, altı doksan yedi, altı doksan dokuz seviyelerinde. yedi psikolojik bir seviye dediğimde hepiniz bana dediniz ki finansın psikolojik seviyesi mi olur? Olur. Gayet de oldu. yedi seviyesini kırabilmesi için yaklaşık iki hafta üç hafta geçti ki bu uzun bir süre. Günlük işlem yapıyorsanız iki üç hafta gayet uzun bir süre sizin için.
E, Forex piyasalarında özellikle ve başka türlü piyasalarda yedi seviyelerini geçmemizde üç haftamızı aldı. Daha sonrasında yedinin üstünde nerede tutmaya çalıştılar? yedi otuz üç yedi otuz beş seviyelerinde. E, fakat ben bunun, e, önümüzdeki günlerde ciddi bir şekilde yedi altmışın geçilmemesi için, e, fazlasıyla merkezin ve yönetimin bir şeyleri zorlayacağını düşünen taraftayım. Asla yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Ve şu demek de değil. Lütfen videonun tamamını dinleyin. Gerçekten yani rica ediyorum artık. Bu laf yani yedi altmışı geçmemesi için bir şeyler yapacaklar demek, bu parite altı seksene düşecek demek değil. E ne demeye çalışıyorsun? Yani demeye çalıştığım şey yedi altmış geçilmesi zorlanacaktır. yedi altmışa yaklaştığında parite
Yani bir şekilde yeni yollar, yeni zamlar mı diyelim artık, ne diyeceğimizi şaşırdık. Yeni yollarla, yeni zamlarla, yeni vergilerle her türlü yolu deneyerek yedi altmışın geçilmesini zorlaştıracaklardır diye düşünüyorum. yedi altmış önemli seviyelerden bir tanesi. Daha sonrasında konuşacağımız seviye sekiz lira seviyesi. Yine o da psikolojik anlamda insanların gözünün alışmadığı dolar T L grafiği ile ilgili. Gerçekten bu tarz şeyler önemli. Siz milyonları yönetiyorsanız ve milyonlarca insan sizin ülkenizde ekonomiyi dolar T L grafiğiyle ölçüyorsa sekiz rakamını dolar T L grafiğinde ilk defa görecekleri için nasıl yedide önemli bir durum vardı ki daha öncesinde yedi yirmiyi görmüştük, bunu unutmayın. iki yıl önce yedi yirmiyi görmüştük. Hatta o zamanlar iki yıl öncesinde, gerçi şu an Selçuk Geçer videosunu sildi fakat iki yıl önce Selçuk Geçer videolarında yedi seviyeleri ilk kırıldığında yedi on, yedi yirmilerdeyken papaz olayı yaşandığında çok büyük bir yanlışın altına imza attı kendisi ve hala da pişkin pişkin, e, iyi yapmış gibi konuşuyor. E, doları resmen insanlara aldırdı. Bu daha iyi günler, bu dolar sekize gidecek, dokuza gidecek, bu dolar on dörde, on beşe gidecek dedi. Doların bırakın on dörde on beşe gitmesini, iki yıl önce Selçuk Geçer'e uyup yedi on, yedi on beşten alanlar şu an piyasayı görüyorsunuz. Şu an piyasa yedi kırk sekiz. Oturun hesaplayın. Elinizde hesap makinesi var. Cep telefonunuzdan lütfen hesap makinesini çıkartın. yedi on, yedi on beşten alan adamı iki kere çarpı bir nokta otuz beş yapın. Enflasyonun herhalde yüzde on bir olduğuna inanmıyorsunuzdur. Yani Selçuk Geçer'in kendisi de inanmıyor bu arada. İşin garip tarafı o. Yani eğer Selçuk Geçer'i izliyorsanız ve yedi on beşten dolar aldırdıysa size, kendisi enflasyonun yüzde elli olduğuna inanıyor. Tamam, yüzde elli enflasyona inanıyorsa Selçuk Geçer beyefendi, şu anda doların on altı lira sekiz kuruş olması lazım ki Selçuk Geçer'in size zarar ettirmemiş olması lazım.
Hayır, yorumlarda yazın yani, fanatikliğe gerek yok. Sırf Selçuk Geçer'i desteklemek için, korumak için işte onun üstünden prim yapıyorsun. Abicim yanlış mı söylüyorum? Bu adam iki yıl önce videolarını silmedi mi? Hiçbiriniz mi hatırlamıyorsunuz? Bu adamı iki yıl önce bir tek ben mi hatırlıyorum? iki yıl önce bu adam papaz krizinde yedi on beşten yedi yirmiden dolar daha bu ne ki sekiz, dokuz, on dört, on beşe gidecek diye video kapağı başlıklarında on dört on beş diye atan bir adamdı. Yani yalan değil, yanlış değil bu. Ha, sonradan videolarını kaldırdı, sildi, o ayrı. O ayrı. Yani yaptı mı bunu yaptı. Şu anda bu doların Selçuk Geçer'e uyup alanlar için şu an yedi kırk sekiz gözüken yerde tamamen zarardasınız. Bir kere kendisi yıllık enflasyonu Türkiye'de yüzde ellinin altında görmüyor. Bana soracak olursanız yüzde otuz derim ben yıllık enflasyon. otuz beş diyebilirim maksimum. Yani bir senelik enflasyon yüzde otuz beş daha makul, daha mantıklı. yüzde elli olduğuna inanmıyorum ben. Beni bu açıdan da linç edebilirsiniz. Önemli değil. Ama eğer Selçuk Geçer haklı çıkmak istiyorsa, dediğim doğru zaten diyorsa, ki diyor, yani <laughs> diyorsası değil diyor zaten. yedi yirmi yedi on beşten dolar aldırdığı insanlar, dolarzedeler. E, tamam dolar düşmemiş gibi görünüyor. İşte yirmi kuruş arttı. Adam T L'de kalsa daha büyük zarar edecekti diyenleri duyuyorum şu an. E, o zaman altın alabilirdi, gümüş alabilirdi. Sayayım mı? Yani hatta borsaya girseydi bile seksen bindeyken borsaya girmeyin diye bağırıyordu. seksen binde bile altmış bini göreceğiz, elli bini göreceğiz. Bu borsa batacak, bu borsa batacak diye. Onu dinlemeyip seksen binde borsaya girseydiniz şu an daha fazla para kazanmıştınız. Aynı şekilde diğer türlü de. Burada görmüş olduğunuz rakam Selçuk Geçer'e göre şu anda enflasyonla birlikte, onun enflasyon, e, hedefleriyle birlikte on altı lira sekiz kuruş olması gerekiyordu ki mutlu olasınız yani yatırımınızdan. Umarım bir şeyleri anlamışsınızdır. Umarım böyle hani fanatik bir şekilde futbol takımı tutar gibi tutmazsınız birilerine. Beni eleştirebilirsiniz. Yorumlarınızı silmiyorum. Küfür veya hakaret olmazsa. Küfür veya hakaret yoksa o yorum orada kalacak, merak etmeyin. Kendisi yorum silmeyi sever. Kendisi yorum silmeyi sever çünkü defalarca iki yıl önce yapmış olduğu videodaki bu, gerçi kaldırdı da yorum yaptığımızda kendisi bayağı sever yani yorum silmeyi, öyle bir abimizdir o. Yine de saygı duyalım yaşından dolayı. Altın tarafında, ons altın tarafında bin dokuz yüz kırk altı dolar seviyesindeyiz ve ne konuşmuştuk dün? Dün attığım videoyu, eğer ilk attığım birinci videoyu izlediyseniz altın için artık çok yakın zamanda sizin yüzünüzü güldürecek demiştik hareketleriyle birlikte. Çok sıkıcı, çok berbat hareketleri vardı. Biliyorum hepinizin psikolojisi bozuldu altınla ilgili. Şu anda yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. Aynı şekilde gümüş tarafı da öyle. Altında konuştuğumuz seviyeler bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışa kadar e, temiz bir şekilde gitmesiydi yatırım tavsiyesi olmadan. Hala arkasındayız. Gümüş tarafında da yirmi altı dolar seksen sekiz sentle. Yine şu an önümde açık bulunan grafikleri kıyasladığım zaman bugün için gümüş tarafının yüzde sıfır virgül seksen iki pozitif, E, altın tarafına geçtiğimde yüzde sıfır virgül yetmiş dört pozitif. Yani bu ne demek oluyor? Söylediğimiz gibi defalarca gümüş tarafı pozitiflik gidiyorken emtialarda daha da pozitif gidiyor. Bu yüzden ısrarla ne diyorum? Altın yatırımcısına da diyorum, emtiaya girmeyi düşünenlere de diyorum. Gümüş tarafını lütfen hani gölgede bırakmayın. Çünkü gümüş şu anda altını gölgede bırakıyor, öyle söyleyeyim. Performansıyla gümüş ve altını kıyasladığımızda zaten altın gölgede kalmış oluyor. Hani gümüşü biliyorum birçoğunuz işte ya fiziksel almaya korkuyorum, kararabilen bir şey, her yerde bulamıyorum, her yere satamam. Yani gümüşten korkmayın, öyle söyleyeyim ben size. Bunun hedefleri zaten ilk hedefleri otuz dolar, otuz üç dolar. Bunlar ilk ara hedefler bu arada, onu söyleyeyim. elli dolarlardan bahsediliyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Yani altın tarafından ziyade şu an gümüş tarafını düşünmeniz daha mantıklı olacaktır. Ben Sami Tekcan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.